Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere çok güzel bir siteden bahsedeceğim arkadaşlar. Sitemizin adı Rocket Para arkadaşlar. Yeni çıktı gibi bir site aslında. Çok güzel arkadaşlar. Görev yaparak para kazandıran bir site arkadaşlar. E, hepsinin arayüzü aynı olsa da siteler farklı oluyor ve görevler de farklı oluyor arkadaşlar. Böyle bir ton site çektim ve çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Yeni yeni siteler gelecek. Bakın burada V I P görevleri var. V I P görevlerinden ayrı arkadaşlar. Ee, bir sürü görevler var. Gördüğünüz gibi uygulama indirme görevleri, Kwai indir, kayıt olma görevleri veya arkadaşlar yorum yapma, Gmail açma görevleri, bir sürü görevler var. Başlayalım mesela arkadaşlar. Neyden başlayalım? Mesela Kwai indir ve kayıt ol. Örneğin şu reklamı atlıyorum. Mesela Kwai indiriyorsunuz arkadaşlar. Kayıt oluyorsunuz ve kayıt olduktan sonra arkadaşlar, bu arada Kwai bende de var. Eğer benim davet kodumla kayıt olursanız arkadaşlar hem size para gelecek hem de arkadaşlar her izlediğiniz videodan para kazanacaksınız. Bu arada da öyle bir artınız olacak. Benim de Kwai'm var. Ben de kullanıyorum. Bakın göreve git diyorsunuz mesela. Sonra arkadaşlar Kwai'yi indiriyorsunuz. İşte ee, benim kodumu giriyorsunuz. Kodu girdikten sonra telefondan indirdiğinize dair kanıtı gönderip arkadaşlar onaylanmasını bekleyeceksiniz. Bu kadar. Farklı bir şey yok. Çok basit görevler var. Kwai'den daha farklı arkadaşlar. Android ve iOS bakın için uygulama indirme var. Bir sürü uygulama indirme var arkadaşlar. Uygulama indiriyorsunuz. iki dakika oynuyorsunuz. Saat görünecek şekilde indirdiğinize ve iki dakika oynadığınıza dair kanıtı atıyorsunuz arkadaşlar. Yorumlar, bakın burada bir sürü kanıt atabilirsiniz. üç tane. Bakın zaten ne diyor? Göreve git butona tıkladıktan sonra uygulamayı indirin. İndirdikten sonra uygulamayı açın ve iki dakika oynayın. iki dakika oynadığınızı kanıtlayacak ekran görüntülerini alıp kanıt olarak atın. Görev linki zaten burada. Uygulamayı indirdiğinize dair ilk başta S S alıyorsunuz. Uygulamayı açıyorsunuz, S S alıyorsunuz. Saat görünecek. Şuradaki mesela saat görünecek. iki dakika onu da oynuyorsunuz, zaman geçiriyorsunuz. Mesela kırk iki oldu burası. S S alıp gönderiyorsunuz. Bakın üç tane yer var. Bunları üç tane kanıt atabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar e, Gmail açma var. Gmail açmada şu şekilde Gmail açıyorsunuz. Fakat telefon numarası falan girmenize gerek yok. Burada her şey zaten yazılı. Bakın rastgele Türk soy isim, ad fark etmiyor hiç. Kurtarma e-postası alanına bunu yazıyorsunuz. Mail şifresini bu yapıyorsunuz. Resim olarak kanıt gönderip açıklamaya kurduğunuz mailin adresini ve şifresini yazıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Kurt, bakın burada notlar var. Bunları da okuyun. Bunlar çok önemli. Mesela kurtarma e-postası girilmemiş mailler onaylanmayacaktır diyor. Buradaki her şeyi harfiyen yapıp Kanıt atıyorsunuz arkadaşlar. Onlar da görevinizi onaylıyor. Papara'ya çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada zaten burada da Papara çekim yapabiliyorsunuz. Bakın mesela finansaldan ödeme talebine gelirsiniz. Bakın Papara banka hesabı. Ben Papara'ya çekim yapıyorum. Fakat banka hesabında minimum on bin altın, Papara'da minimum beş bin altın. Yani arkadaşlar bu beş liraya falan tekabül ediyor. Günlük bütün görevleri, anketleri yaparak arkadaşlar, anketler de var bu arada. Bütün görevleri, anketleri yaparak net arkadaşlar elli lira ve elli liranın üstü para kazanabilirsiniz. V I P görevleri yaparak, buradaki bütün görevleri yaparak günlük görevler de yenilenir. Bakın mesela Rocket Para YouTube'da arat ve kanala abone ol, yüz elli altın. Çok kolay arkadaşlar. Sadece bir tuşa basıyorsunuz. Yani bunda zor bir şey ben size söylemiyorum. Google Play'de görev yap, para kazan, Rocket Para arat, uygulamamızı bul, yorum at, yıldız at, bu şekilde. Daha sonra mesela arkadaşlar Samsung Galaxy Store uygulamasını indir ve bir yıldız at. Bakın biri kötülemek için uygulama indirtiyor ve bir yıldız attırtıyor. Bir de bunun için size para ödüyor arkadaşlar. Öyle de bir site. App Gallery uygulama indir ve yıldız at. Android telefonlar içindir diyor bu arada arkadaşlar bunlar. Eğer iOS'larda varsa zaten bakın burada iOS için olanlar da yazıyor. Veya oyun indir diyor arkadaşlar. Oradan ee, para kazan diyor. Oyun indir ve yorum at. Yorum atarak para kazanabiliyorsunuz. Özellikle arkadaşlar Kwai dikkatinizi çeksin. Çünkü Kwai gerçekten güzel bir platform. Siz de kazanacaksınız. Tabii ki de ben de arkadaşlar. Fakat siz çok güzel kazanacaksınız. Sadece benim kodumla girenler video izleyerek para bile kazanıyor. Artıdan girişte para bile kazanıyor. Girişte size para da veriyor. Her video izlediğinizde para da veriyor arkadaşlar. Bu arada Kwai davet kodumu yazacağım. Onu girenler arkadaşlar, mesela beş dakika video mu izlediniz birinin, herhangi birinin videosu, benim de değil, herhangi birinin videosunu izlediniz. Direkt para geliyor arkadaşlar size hesabınıza. Orada cüzdan var, cüzdanınıza altın geliyor. O altını paraya dönüştürüyorsunuz. Zaten davet edildiğiniz için de size ayrıyetten bir para gelecek arkadaşlar. Kwai'yi indir. Sonra e, indirdiğinize dair S S, girdiğinize dair S S, kayıt olduğunuza dair S S, bunları atıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Minimum Papara'da beş lira çekebiliyorsunuz. Bakın yedi yüz on iki görev var fakat üç yüz altmış dördü aktif. Yani niye böyle derseniz, bazı kişiler arkadaşlar görevleri yanlış koyuyor. Yanlış koydukları için kabul edilmiyor. Tabii siz de görev yayınlayabiliyorsunuz bu arada. Bakın burada görev başlığı, cinsiyet filtresi bile var. Sadece erkekler yapabilir veya sadece kadınlar olarak. Fakat tüm kullanıcılarda var. Görev kategorisi var. Mesela kendin YouTube hesabınız olur, Instagram hesabınız olur veya artık herhangi bir hesap olur. Kendinizi işte abone ettirebilirsiniz veya takip ettirebilirsiniz. Instagram olur, fark etmiyor. Bakın burada kaç kişinin yapacağı, görev yaşına kadar, tüm şehirlere kadar Hangi şehirlerin yapabileceğine kadar var arkadaşlar. Arkadaşlar daha sonra zaten size şu şekilde ödeme talebini gösterdim. Ya Papara'dan ya banka hesabınızdan bir tanesi olacak ama ben Papara öneriyorum. İnsanlara ben Papara öneriyorum. Papara çünkü hem çekim limiti daha az hem daha kolay, daha hızlı gelir arkadaşlar banka hesabından. Destek talebi için burada arkadaşlar yeni destek talebi veya destek taleplerimi oluşturabilirsiniz. Ee, bir sorun varsa yazabilirsiniz ki sorun çıkacağını zannetmiyorum. Referans sistemi var arkadaşlar. Benim bunda bulduğum bir olay var. Bakın mesela ailenizdeki telefonları kendinize referansla kayıt ettirirsiniz. Hem onlardan görev yaparsınız hem kendiniz arkadaşlar. Bir tane ana hesabınız olur. Referans ettirdiğiniz kişilerden size para gelir. Bakın zaten ne diyor? Referans linkine kayıt ettirdiğiniz üyelerin her birinin yaptığı görevlerin kazancından yüzde sekiz puan alırsınız. Yani ailenizdeki bir telefondan kendinize kayıt ettirdiniz. Bu ondan yaptığınız zaman arkadaşlar yüzde sekiz puan alacaksınız. Yani bütün ailenizdeki telefonları kendinize ana hesabınıza kaydettirip bu şekilde daha fazla kazanabiliyorsunuz. Eğer hani daha fazla kazanmak istiyorum diyorsanız. Görevler arkadaşlar saat on ikiden sonra her gün yenilenir, yeni görevler gelecektir. Veya siz de görev, e, açabilirsiniz. Eğer Instagram hesabınız varsa insanları takip ettirebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bir sorun varsa, e, yorumlarda yazabilirsiniz. Ani cevaplar veririm. Hiç problem değil. Hep birlikte arkadaşlar para kazanalım. Çok daha para kazanacak çok site var. Çok yolumuz var. Daha yeni başladık, yolun başındayız. Ve, e, yeni siteler gelmeye devam edecek. Çok güzel siteler keşfettim. İnsanların para çekebildiği siteler keşfettim. Hepsi gelecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.